Türk lirası üretildiğinde, Türk lirası basıldığında bu Türk lirası hiç dolara çevrilmese, hiç altın alınmasa, sadece tüketim yapılsa bile ne kadar paranın yurt dışına gideceği üzerine çalışıyorum. Bu politikalar daha önce Türkiye'de denenmişti. 1994 yılında büyük bir krize sebep oldu. Daha öncesinde de denendi. 1977'de de denenen farklı şeyler var. Hepsi de facialarla sonuçlandı. Bunun neden faciayla sonuçlandığı ortada aslında. Çünkü bizim okuduğumuz ilk ekonomi kitabında şu madde vardı. Benzin bütün üretim aşamalarının doğrudan ve dolaylı yoldan girdisidir. Oil is the direct or indirect, either direct or indirect input of all economic transactions. Şimdi mesela bir fabrikaya bakın. Hiçbir şey elektrikle de yakmasın. Tarlayı işçileri götürdüğünüzü bile varsayalım. Hatta tarla olsun, yani en basit şey olsun. O işçileri taşımak için benzine ihtiyacınız var. Arabayla oraya taşımanız lazım insanları. Dolayısıyla benzine ihtiyacınız var. İşte tarladan bir ürün çıkarttınız. Bunun taşınması lazım. Yine benzine ihtiyacınız var. Arabayla taşıyacaksınız. Tarladaki yetişmiş mahsulleri. Buradan yola çıkabilirsiniz. Yani her aşamada benzin mutlaka, petrol mutlaka vardır. Bir de ayrıca şu şey vardır. Türkiye'deki elektriğin %1'i ithal doğal, %51'i ithal doğalgazdan yapılıyor. O doğalgaz da dövize geliyor Türkiye'ye. Dolayısıyla elektrik yakan, benzin kullanan her bir ekonomik aktivitede mecburen yurt dışına para gitmesi söz konusudur. Şimdi ben şeyin üzerinde çalışıyorum. Bir ekmek üretiminde hangi aşamalardan geçiliyor? Hani tarlaya buğday ekilmesi, bunun hasat edilmesi, fabrikaya götürüp işlenmesi, sonra fabrikadan onun fırına getirilmesi, fırında işte ekmek haline getirilip insanlara satılması. Buralarda benzinin ne kadar şey yaptığını düşüneceğiz. Ne kadar burada pay tutuyor her biri. Sonra da fırından aldığımız 3 TL'lik ekmekte ne kadar döviz yurt dışına gidiyor. Yani sırf para bassak ve insanlara dağıtsak, gidip ekmek alsalar bunun ne kadarı dövize dönmek zorunda. Döviz talebi yaratmak zorunda. Böyle bir şey üzerine çalışıyorum. Ancak öncesinde paranın nasıl basıldığını anlamamız gerekiyor. Bunu da çok güzel Zeyngetz anlatmış belgeseli. Eski bir belgesel bu. Ama çoğu insan izlememiştir diye düşünüyorum. Türkçe altyazısı az zaten, 30 bin kişi falan izlemiş. Her neyse, bunu zaten baştan sona 2 saat boyunca izleyen insan bu videoyu izlemez diye düşünüyorum. Zaten biliyordur bunları. Burada paranın nasıl basıldığı aşamalarından nasıl geçtiğini tek tek anlatıldığı yerleri ben link olarak vereceğim. Aşağıya vereceğim. Onu takip edebilirsiniz. Şöyle şuradan başlıyor.
Bankacılıkta bankaya nasıl gidiyor? Merkez Bankası'ndan nasıl şey yapıyor? Tahvil de verip Merkez Bankası'ndan dolar alıyor. Sonra o doları nasıl şeylere veriyor? Bankalara veriyor. Bankada nasıl para yaratılıyor? Sonra da o paralarla neler yapılıyor? Nasıl işleniyor? Yani o bankalar şeyleri kullanarak 9 katına kadar kredi veriyorlar. Basılmış paranın 9 katı aslında piyasaya çıkmış oluyor. Biz bunu Türkiye'de yaptığımız zaman, parayı bastığımız zaman ve tüketime gittiği zaman bu paranın ne kadarı dövize dönerek yurt dışına çıkmak zorunda. En basit şey de ekmekte. Tamam. Fırının kullandığı elektrik doğalgazdan %51 doğalgazdan yapılıyor diyeceğiz kabaca. Bunu neden böyle diyoruz? Çünkü Türkiye'nin elektriğinin %51'i doğalgazdan yapılıyor. Bu doğalgazın da çok büyük bir kısmı ithal. Hepsini ithal diyelim. Dolayısıyla yakılan her elektriğin %50'si döviz olarak yurt dışına gitmek zorunda. Yabancı uyruklu çalışanların bir kısmını gelirlerini yurt dışına veriyordur. Ondan sonracığıma aklıma gelen şeyler. Daha da fazla şeyler var tabii, aklıma da gelmiyor. Dolayısıyla bir Birleşik Devletler'in para oluşturmasıyla bizim para oluşturmamız farklı. Çünkü Birleşik Devletler bu bastığı parayla gidip dolar şey alabiliyor. Benzin alabiliyor, doğalgaz alabiliyor kendi bastığı parayla. Dolayısıyla kendi bastığı para yurt içinde de tüketime harcanmış olsa aslında dışarıya kendisi verdiği için onların para basma şeyi farklı. Zihni para bastığında ekonomiye yaptığı etki farklı. Her neyse, bu videoyu, bu belgeseldeki söyleyeceğim kısmı mutlaka izleyin. Bir sonraki videoyu daha rahat anlarsınız.